Karşısında, mazlumun yanında. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana dağlar, taşlar. O rükü olmasa dünyada eğilmez başlar. İlkokullar arası İstiklal Marşı'nı güzel okuma yarışmasında birinci olan öğrencimiz bulancak Sabiha Raşit Özdemir İlkokulu'ndan Beren Fatı İstiklal Marşımızı okumak üzere bir kez daha alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Ama nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. yarın belki yarından belki bastığın yerleri toprağa